Merhaba arkadaşlar, yeni bir video serisiyle birlikteyiz. Bu video serimizin adı Fazla Bilgi Göz Çıkarmaz. Neden böyle bir video dizisi hazırladık? Bir, müfredat konularına katkı sağlamasını istedik. İki, derslerde merak edilen sorular sorulabiliyor ve çok ilginç, çok kaliteli, çok güzel sorular gelebiliyor. Bu tarz sorular geldiğinde bunları cevaplayalım ve herkese paylaşalım, bunlardan istifade etsinler diye düşündük. Bir üçüncüsü ise arkadaşlar, anlattığımız konular müfredat konularına katkı sağlamayacak bile olsa, herhangi bir sınavda çıkmayacak bile olsa, bu şekilde kaliteli merak edilen bir soru olmasa dahi size genel kültür bağlamında bir katkı sağlayacağına inandığımız konuların videolarını hazırlayacağız. Ve fazla bilgi göz çıkarmaz diyeceğiz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Bu ilk videomuzun konusu eksen eğikliği arkadaşlar. Eksen eğikliğini biz kendimiz basit bir yöntemle, basit bir deneyle, basit bir gözlemle ölçebilir miyiz, hesaplayabilir miyiz? Onu konuşacağız bu videomuzda. Dünyanın güneş etrafında dönme ekseni ile yörünge düzlemi arasında yaklaşık yirmi üç buçuk derecelik bir eğim vardı. Ve bu eğimden dolayı dünyaya gelen güneş ışınları bazen dik bazen eğik oluyordu. Dik geldiği zaman yaz mevsimi yaşarken eğik geldiğinde yazın dışındaki soğuk mevsimler yaşanmış oluyor idi. Evet. Bunu ölçebilir miyiz? Tabii ki ölçebiliriz. Hem de çok kolay bir yöntemle diyoruz. Şimdi beni dikkatle dinliyorsunuz arkadaşlar. Önce size nasıl yapacağımızı anlatacağım. Ardından da mantığını açıklamaya çalışacağım. yirmi bir Mart'ta ilkbahar ekinoksunda arkadaşlar yatay düzleme şöyle bir tahta yerleştiriyorsunuz. Bunun üzerine referans olmak üzere bir tane dik doksan derecelik bir çivi çakıyorsunuz. Bakınız gölgesi bu tarafa doğru düşmüş arkadaşlar. Dolayısıyla ışık bu taraftan geliyor. Dolayısıyla bu ışığın geldiği tarafa doğru bir çivi daha çakıyorsunuz. Bu çivinin gölgesi düşmeyecek. Çünkü ışınlara, güneş ışınlarına dik bir çivi çakmış oluyorsunuz arkadaşlar. İlk yapacağımız işlem bu kadar. İkinci yapacağımız işlem ise arkadaşlar biraz beklemeyi gerektiren bir gözlem bu. altı ay sonra yirmi bir Haziran'a geleceğiz. yirmi bir Haziran'a geldiğimizde ise bakınız bu ilk çizdiğimiz ışında arkadaşlar, ilk çizdiğimiz çiviydi. yirmi bir Mart'taki ışınları gösteren çiviydi. Şimdi yirmi bir Haziran'da bize daha dik ışınlar gelmesi lazım. Yine e, gölgesi düşmeyen bir çivi yerleştiriyoruz buraya, çakıyoruz arkadaşlar. yirmi bir Mart'ta yaptığımızın aynısını yapıyoruz ve işlemimiz bitmiş oluyor. Bu kadar basit arkadaşlar deneyimiz. Sonrasında ne yapıyoruz? Referans çivimizi doksan derece olarak gösterilen kısma yerleştiriyoruz. Burası Referans noktamız olacak. Daha sonra yirmi bir Mart'la yirmi bir Haziran arasında çakmış olduğumuz çivilerin arasındaki açıyı açı ölçer ile ölçür ve ölçtüğümüzde yirmi iki nokta sekiz, yirmi üç, yirmi üç nokta iki gibi yirmi üç buçuk dereceye oldukça yakın bir değer elde ediyoruz. Bu da hani deneyimizin ufak hata payı olabilir. Gayet normaldir arkadaşlar. Ve bulduğumuz bu değer bizim eksen eğikliğimizi göstermiş oluyor. Şimdi bir de işin mantığını anlatalım. Nasıl böyle iki çivi çakmayla eksen eğikliğini ölçmüş oluyoruz? Eksen eğikliğinin olmadığı gibi gözüktüğü yirmi bir Mart'ta ve tam olarak gözüktüğü yirmi bir Haziran'da iki çivi çaktığımız zaman eksen eğikliği kadarlık bir çivide oynama meydana geliyor. Ve biz bu iki çiviyi çakarak ikisi arasındaki açıyı ölçmüş oluyoruz. Aynı şeyi arkadaşlar yine yirmi üç Eylül'de sanki eksen eğikliği yokmuş gibi gözüktüğü için yirmi bir Aralık'ta da eksen eğikliği kadar bir kayma olduğu için, yani tam eksen eğikliği görünümünde olduğu için bu iki tarih arasında da aynı işlemi yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle ki yani şekil üzerinde anlatalım bir de. yirmi bir Aralık'ta bakınız güneşten bakıldığında eksen eğikliği var gibi gözüküyor. Yani bizim yirmi üç buçuk derecelik eksen eğikliğimiz bariz gözüküyor. yirmi bir Haziran'da da aynı şekilde gözüküyor. Ancak yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de güneşten bakıldığında güneş ışınları dik bir şekilde ekvatora geliyor arkadaşlar. Yani sanki eksen eğikliği yokmuş gibi bir durum söz konusu olmuş oluyor. Bu dünyanın güneş etrafındaki dolanmasıyla alakalı bir özel durum. Ve biz bundan yararlanmış oluyoruz. Şimdi daha da iyi, daha da net anlaşılması için bir animasyon olması lazım. O animasyon üzerinde anlatalım. Şu görmüş olduğunuz konum yirmi bir Mart'ı gösteriyor. Yani güneşle dünya arasında aslında bu eksen eğikliği sürekli var ama güneşten bakıldığı zaman ekvator düz gibi duruyor. Yani eksen eğikliği yok gibi gözüküyor. Dolayısıyla biz buraya bir çivi çakıyoruz. yirmi bir Mart'ta çaktığımız çivi arkadaşlar bu. Güneşe bakacak şekilde çizdiğimiz çivi. Tamam mı? Tarih ilerledikçe, yani yirmi bir Mart'tan Haziran'a doğru geldikçe dünyanın dolanması esnasında güneşe göre eğimli bakışı, duruşu değişiyor arkadaşlar. Bu videoda olduğu gibi. Bakın yirmi bir Haziran'a geldiği zaman ne oldu? Ekvator iyice eğimli bir görüntü oluşturdu. Güneşle arasındaki açıya baktığın zaman tam işte o yirmi üç buçuk derecelik kadar aşağıya inmiş oldu aslında. Dolayısıyla sizin buraya çaktığınız çivi de aşağıya yirmi üç buçuk derece olarak aşağıya indi. Siz yirmi bir Haziran'da tekrar bir çivi, güneşe bakan bir çivi çek, çektiğiniz zaman yirmi bir Haziran ile yirmi bir Mart arasında dünyanın eksen eğikliği kadar oluşan açı farkını bulmuş oluyorsunuz. Böylelikle dünyanın eksen eğikliğini bulmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu şekilde iki tarih arasında çivi çakarak arasındaki açıyı ölçerek uyduya vesaireye, işte yani dünyanın dışından herhangi bir gözlem yapmaya ihtiyaç duymadan eksen eğikliğini ne yapabilirsiniz? Ölçebilirsiniz. Yeni videolarımız gelecek. Yine derslerinize katkı sağlayabilecek nitelikte olacak bu dersler ve videolar. Dolayısıyla bizi takip edin, e, takipte kalın, hoşça kalın arkadaşlar.